Yordular beni anne. Yordular beni anne. Ne sana gelmeye gücüm var, ne de yüzüm var. Burada sensiz tek başımayım anne. Kimse sen gibi sarılmıyor yürekten, kimse sen gibi sevmiyor içten. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin sevmelere doyamadığın biriciğin şu an sensiz ve çaresiz. Canım acıyor anne, gelemiyorum yanına. Yordular beni anne, üzdüler beni. Biliyorum kızacaksın bana. Demiştim sana diyeceksin. Ama ben hata yaptım anne. Kucakla bu biriciğini eskisi gibi. Yordular anne. Senin sevmeye kıyamadığın biriciğine kıydılar anne. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Eskisi gibi kucakla beni. Yordular beni, canım acıyor. Acılar içinde kaldım, kurtar beni. Sen anasın, anlarsın beni. Kurtar beni, çaresizim, bırakma beni. Tut elimden, bırakma beni. Bu karanlıklarda bırakma beni. Aydınlığa çıkar, güzel yarınlara. Çaresizim, gel kurtar beni. Çaresizim, çaresiz, gel kurtar beni.